Su altında ses, ışık ve ısı. Su altındaki her şey yüzeyde olduğundan %25 daha yakın ve %33 daha büyük görünür. Bu yüzden su altında gördüğümüz balıkların büyük ve yakın olduğunu düşünüp elimizle yakalamaya çalışırız. Fakat bunu başaramayız. Çünkü balık su altında gördüğümüzden çok daha ufak ve uzaktadır. Su altındaki bu değişikliğin temel nedeni ışığın kırılmasından kaynaklanır. Gökyüzünden gelen ışık havadan suya geçerken bir kırılma yaşar ve açısını fark edilebilir şekilde değiştirir. Bu kırılma suyun altındaki cisimlerin daha büyük ve yakın görünmesine neden olur. Su gelen ışığın bir kısmının soğurmasına neden olurken bir kısmının da yüzeye doğru yansımasını sağlar. Güneşin pozisyonuna ve ışığın geldiği açıya bağlı olarak bu yansıma ve soğurma değişkenlik gösterir. Işığın suya temasıyla birlikte ilk önce kırmızı renk kaybolmaya başlar. Daha sonra turuncu, sarı, yeşil ve mavi kaybolur. Bizim gerçekleştirdiğimiz dalışlarda sarı dikkat çeken bir renk olduğu için acil durum malzemelerimizin rengi genelde sarı renkte olur. Su altının görüntü kalitesini etkileyen çok farklı sebepler bulunur. Hava durumu, suyun hareketliliği ve akıntılar, suya çevreden karışan ekstra su kaynakları, dipteki kumun yapısı ve canlılık gibi birçok sebebi vardır. Kısıtlı görüş mesafesi su altında sizin veya dalış eşinizin ya da yön duygularınızın kaybolmasına neden olabilir. Görüş mesafesinin düşük olduğu bölgelerde dalış lideri ve eşinize daha yakın bulunmanız sizin için her zaman daha avantajlıdır. Suyun bir diğer başka etkisini sesin iletiminde görürüz. Suyun altında duyduğumuz seslerin tam olarak nereden geldiğini hiçbir zaman anlayamayız. Çünkü ses suyun içerisindeyken havadan 4 kat daha hızlı bir şekilde hareket eder. Dalış yaptığımız bölgelerde geçen bir teknenin veya çapa atan bir geminin sesinin çok yakındaymış gibi hissetmemizin temel nedeni de budur. Suyun altında sadece işaretle konuştuğumuz için dalış eşlerimizin dikkatini çekmek istediğimiz anlarda da sese başvururuz.